Değerli arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden Harici Tengül Sevilen, izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Hayli İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkçoğlu ile ilgili yepyeni videoları Her sancı sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirsiniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki arkadaşlar. İyi her zaman bizimlesiniz. Sizleri Türk ama Türk seviyorum değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.